Değerli arkadaşlar merhabalar, iyi pazarlar diliyorum herkese. Evet sevgili dostlar, oldukça dar bir bant içerisinde geçirdiğimiz keyifsiz haftanın ardından Cuma gecesi patlayan bombalar diyelim. Bunların etkisiyle hafta sonunu pek de huzurlu geçirmek mümkün değil. Hepimiz bir an önce pazartesi seans başlasa da ne olacaksa olsun der konumundayız. Neler olabileceğine dair fikirler yürütmeye çalışıyoruz. Değerli arkadaşlar, akla zannediyorum sizin de çok yoğun bir şekilde aklınıza getirdiğiniz üzere acaba hafta içerisinde en azından Mansur Yavaş'a yönelik bir idari işlemin, aynı zamanda bir hukuki işlemin başlayabileceğine dair bir durumun haberini birileri aldı mı? Bu sebepten dolayı mı piyasa 50-100 puanlık bir sıkışıklık içerisinde her yukarı yönlü atağında satış yemek suretiyle stabil kaldı? Yani değerli arkadaşlar, bu konuda bir şeyler biliyorum ama <laughs> söyleyemem veya ispatlayamam gibisinden bir espri vardır ya. Aynen bu noktaya gelmiş durumundayız. İspatlamamız mümkün değil ama piyasanın tablosu, fiyatların tablosu bize bu ihtimali ve başka başka ihtimalleri ister istemez düşündürtüyor. Birilerinin içeriden veyahut da farklı yöntemlerle haber alabildiği yönünde. Haftayı %1.27, oysa Cuma gününü ise nötr diyebileceğimiz bir seviyeden kapattık. Yurt dışı endeksleri tabii ki özellikle ABD piyasaları Cuma günü bizim piyasalarımızın kapanması ardından 24'e kadar geçen süre içerisinde oldukça ciddi bir dayak yediler. Bunun yanı sıra altın ve de gümüşte ise yukarı yönlü eğilimin devam ettiğini, belirsizlik oldukça, belirsizlikler giderilmedikçe bu yukarı eğilimin biraz daha devam edeceği gibi bir görüntü gündemde. Kıymetli dostlar, malumunuz üzere basından da okudunuz, dinlediniz. Benim bunları tekrar etmeme gerek yok ama özellikle ve özellikle Trump'ın Çin'e 1 Kasım itibariyle %100 oranında ek vergi getireceğine dair açıklamalar ki bunun öncesinde hatırlayınız nadir toprak elementlerine yönelik ki Çin bu konuda dünyanın en büyük rezervlerine sahip ihracat engeli getirmişti. İşte bu duruma bir karşı atak olarak ABD'den gelen bu eğilim tabii ki piyasalarda önemli bir huzursuzluğa sebebiyet verdi ve bu açıklamanın özellikle akşam saatlerine denk gelmiş olması, Cuma günü seansın kapanış, yani yurt dışı seanslarının kapanış evresine denk gelmiş olduğu bir anda sert gerilemeler yaşandı. Bizde viop seansımız tabii ki 23 kadar devam ediyor olması münasebetiyle, yani rutin bir seyir içerisindeyken bir anda açıklamaların düşmesiyle son bir saat içerisinde çok ama çok sert, hunharca diyebileceğimiz, yangından kaçarcasına diyebileceğimiz satışlar yaşandı. İşte arkadaşlar, kademe analizi, Viop'un Cuma akşamı itibariyle kademe analizini görmektesiniz. Bir anda 300-400 kontratlar gibi satışlar yağmur gibi yağmaya başladı ve tabii ki böylesine yüklü satışlar geldiği zaman ise alış kademeleri oldukça boş idi. Zira akşam saatlerinde viop zaten oldukça sakin oluyor. İşte bu sakinlik içerisinde alış kademelerinin boş veya çok zayıf olduğu şu ortamlarda da görebildiğiniz gibi satışlar geldikçe kademeler çok hızlı bir şekilde gerilemeye başladı. Örneğin 426 kontratlık bir işlem giriliyor ve 11.670'ten bir anda 11.650'ye kadar gerileme yaşanabiliyor ve sonuç itibariyle malumunuz üzere 11.571 seviyesiyle kapanış gerçekleşti. Şimdi sevgili arkadaşlar, Türk yatırımcıların 1.7 milyar hatta 2 milyar TL civarı, 2 milyar dolar civarında kriptodan zarar ettiği, birçok yatırımcının battığı, dünya piyasalarında farklı farklı rakamlar söylenmekte. Bunu net olarak söylemek mümkün değil ama işte 200 milyar, 300 milyar, 500 milyar gibi önemli kayıpların söz konusu olduğu, intiharların artık dramatik, trajik tabloların haddi hesabı olmadığı bir tablo söz konusu olunca ister istemez bundan sonraki piyasaların gidişatı konusunda da çok önemli soru işaretleri var. Zira risk iştahının biz biraz biraz artmasını beklerken, üzerimizdeki ölü toprağını atmayı beklerken maalesef ki bu anlamda yeni yeni sıkıntılar ve yeni yeni krizler ile karşı karşıya kalmaktayız. Peki ne yapacağız? Yani hani dünyayı bir köşeye bırakalım. Bu arada arkadaşlar kripto paralarla ilgili o bu şu mevzusunun olması, işte Çin'e yönelik bir takım ek vergilerin olması, bu konunun Türkiye piyasalarını çok ama çok olağanüstü seviyeden veya derinden etkilemesini beklemiyorum. Bakmayın, Cuma günü piyasanın veyahut da viop piyasasının son derece sığ oluşu ve panikle gelen haber akışında ki tabloya bağlı olarak sert bir gerileme olduğu %3'ler civarında, ama şunu net olarak ifade etmek gerektiğini düşünüyorum. Türkiye'nin Trump'ın da gözünün bulunduğu Eskişehir civarlarındaki nadir elementler, nadir toprak elementleri mevzusunda oldukça güçlü bir durumda olması, bu hususun bir nevi Türkiye'nin lehine olabilecek bir mantık olarak değerlendirilmesine sebebiyet verebilir. Artı Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaşoğlu nezdinde İçişleri Bakanlığı'ndan soruşturma izninin talep edilmesi bir İmamoğlu olayının benzerinin yaşanacağı anlamına gelmez. Bunlar tabii ki arkadaşlar benim şahsi görüşüm. Neden? Malumunuz 19 Mart tarihinde İmamoğlu sabahın erken saatlerinde, sabahın seherinde polisler tarafından bir şekilde gözaltına alındı. Sonrasında ise tutuklandı. Peki Mansur Yavaş neden benzer bir muameleye maruz kalmadı? Arkadaş burada hukuki bir nüans var. Zira İmamoğlu örgütlü suçlar sebebiyle soruşturulan bir dosya kapsamında olduğu için İçişleri Bakanlığı'ndan izin alınmasına, kovuşturma izni alınmasına gerek olmayan bir prosedüre tabiydi. Ama Mansur Yavaş'ın en azından böyle bir prosedür ile İçişleri Bakanlığı'ndan izin başvurusunda bulunulmuş olması hasebiyle örgütlü suçlar vesaire vesaire gibi bir durum ile suçlanmadığını anlayabiliyoruz. Ve ikinci bir husus olarak ise bu prosedür biraz uzayacak gibi görünüyor. Benim kanaatim İçişleri Bakanlığı elbette ki soruşturma izni verecektir ki hafta sonu Mansur Yavaş ben soruşturma izninin verilmesini istiyorum. Bu konuda Danıştay'a itirazda dahi bulunmayacağım. Soruşturma iznine karşı bulunmayacağım. Bulunmayacağım ki benim suçlandığım mevzular ile ilgili olarak günlerdir gündeme getirdiğim bir takım iddialarda soruşturulabilsin. Zira iddia makamı benim söylemlerimi bu ana kadar ciddiye almadı. Hiç olmazsa bu şekilde bunun da bir önü açılmış olsun gibi bir tavır sergiledi. İşte arkadaşlar, tabii ki Türkiye burası, hukuk veyahut da iktidar hangi adımları atacak bilmiyoruz ama ben net bir düşünce olarak bu konunun İmamoğlu meselesi ile aynı hasarı yaratabileceğine ihtimal vermiyorum. Zira 11.500'lerden beri son dönemlerde yaşamış olduğumuz baskı, yurt dışı endekslerinin ciddi şekilde yükselişleri, rekorlar kırmaları, <coughs> çok affedersiniz ama bütün bunlara rağmen bizim endeksimiz hiçbir iyi olumlu habere kesinlikle kulak vermiyor ise bu anlamda sessiz bir bekleyiş vardı diye düşünmek lazım. Evet arkadaşlar, yarın için veya pazartesi günü için herkesin aklında çok sert bir geri çekilme ile seans başlayacak, kan gövdeyi götürecek şeklinde bir anlayış var. Yapılan birçok yorumlar ve açıklamalarda %3, %4 aşağıdan açılırız, işte şöyle kötü olur, böyle kötü olur gibi iç karartan bir takım açıklamalar söz konusu. Ancak ben sizlere farklı bir pencereden durumu izah etmek istiyorum. Az önce anlatmış olduğum Yani olumlu diyebileceğim veyahut da Mansur Yavaş olayının bir İmamoğlu olayıyla tıpatıp benzemediğini en azından prosedür nezdinde anlıyor olmamız gereği pazartesi günü bir şekilde herkes ciddi şekilde bir çöküş beklerken, evet, böyle bir eksi açılmamız, negatif açılmamız söz konusu olacaktır. Pazartesi günü artıyla açılacağımızı iddia etmek mümkün değil. Ama bir anda 9000'lere, 9200'lere vesairelere kadar gerileyecek kadar büyük bir hezimetin olmayacağını ve en azından pazartesi günü çift seans gibi düşünelim arkadaşlar, siyahla beyaz gibi bir tablonun karşımıza çıkması durumu var ki işte bu da sizlere panikle işlem yapmamanız gerektiğini söylüyor. Çünkü birçok yatırımcı arkadaşımız seans başlasa da ben emirlerimi girsem bir an önce elimde ne var ne yok satsam diyecektir. Bunu büyükler biliyor. Sizlerin satışlarıyla elbette ki alım kademeleri de boş olacağından dolayı Viop'ta olduğu gibi, onun kadar olmasa bile Viop'ta olduğu gibi kademeler ciddi şekilde boşa çıkacak, gerçekleşmeyecek oradaki emirler ve bir bakacağız ki piyasa %2, %2,5'lar civarında, %3 civarında bilemiyoruz, düşmüş. Anlık olarak gördüğümüz dip seviye bizim için asla ve asla referans olmamalı değerli arkadaşlar. Zira Bitcoin dünya çapında bir enstrüman olmakla birlikte Cuma günü geç saatlere doğru bir anda 102 dolar seviyesine düştü. Ama bir anda bir baktık ki tekrar 110 doların üzerine çıkmış. Buralardan alım yapanlar çok ciddi paralar da kazandılar. O da ayrı bir mevzu. İşte arkadaşlar, yabancı veya timsahlar bir şekilde böylesi günleri merakla beklerler, özenle beklerler. Bizler satıyorken panikle, stresten kurtulmak için kendimizi rahatlatalım, aman tehlikeden kaçalım derken abi bakacağız ki 1 saat 2 saat sonra piyasanın yükselmeye başladığını, alımların gelmeye başladığını görebiliriz. Nitekim ben biraz da terse oynanacağı ve bizim yatırımcının mantığını, karakterini bilen büyüklerin yarın itibariyle, pazartesi günü itibariyle düşüş yönlü bir açılış sonrasında alıma geçebilecekler. İşte bu sebepten dolayı da malınıza sahip çıkmanız, güvendiğiniz hisselerinize sahip çıkmanız, imkan var ise de düşük seviyelerden alım dahi yapılabilir, ortalamalar dahi düşürülebilir şeklinde düşünmekteyim değerli arkadaşlar. Şimdi yani teknik kriterlere çok girmek istemiyorum. Çok da fazla bir anlamı olmayacaktır bu tarz günlerde ama yine de aylık olarak 10.373 seviyesinde bir pivot desteğimiz bulunuyor. 10.950 üzerinde kalamadığımız, 11.000 üzerine çıkamadığımız takdirde zaten endeksin güç kaybı yaşayacağını sürekli olarak vurguluyorduk. Bu durumda 10.373 seviyesi önemli bir destek ama Psikolojik olarak konuya baktığımız zaman yuvarlak bir nokta olarak 10.500-10.550 aralığı, yani şurada gördüğümüz 10.566 seviyesinde bulunan %23.66 Fibonacci desteğimize denk gelen seviyeye doğru bir açılışı ben makul görüyorum. 10.500 aşağısına gelmeyelim. 10.566 bu civarlarda bir açılış olup da ardından yavaş yavaş, ama bu yavaş yavaştan kastım arkadaşlar bir anda böyle bir sıkıntılı bir açılış, sonrasında 50-100 puanlık bir yükseliş olup da sanki alıp başımızı gidiyormuşçasına bir tablo olabilir. Oradan yine bir satış gelebilir. Tekrardan bir gerileme, yani bir dengelenme süreci söz konusu olabilir. Onun için 1-2 dakikalık fiyat hareketlerini, gelişmelerini hiçbir şekilde ama hiçbir şekilde alım ve satım kararlarınıza sevk etmeyiniz. Ne olur unutmayın, çok fazla ifade ediyorum. Adeta dilime pelesenk olmuş durumda. Açılışı acemiler, kapanışı ustalar yapar. Bu durumda yarın nasıl açılacağımızdan ziyade kapanışımızın nasıl olacağı önem arz etmekte. Peki satışlar biraz daha derinleşecek olur veya korku, kaygı biraz daha yüksek montanlı olursa bilmiyoruz. Yani yarın kimlerin tuşlara basacağı, hangi miktarda bir ürün satmak niyetinde olacağını bilemediğimiz için bu durumda arkadaşlar farklı bir noktaya daha değinmemiz gerekiyor. 10.200 seviyesi şurada görülmekte. 10.600'den başlayan ve 10.250 bölgesine doğru devam eden geri çekilmenin tepkileri, bu üç nokta dikkate alındığında 10.200 seviyesinin oldukça güçlü, oldukça kuvvetli bir destek konumunda olduğunu görüyoruz. Bu ne demektir? 10.500 aşağısına gelindiği zaman 10.400 ile 10.200 aralığına kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. Oraya bir iğne atabiliriz veya 3-5 dakikalık bir panik tablo yaşanabilir. Yani Cuma gecesi o olağanüstü sıcak saatlerde %3 civarında viop seansımızın eksi bir değer görmüş olmasının anlamı biz de illaki yarın %3 değer kaybedeceğiz şeklinde yorumlanmamalı. Oradaki faktörleri içinde bulunduğu koşullara ve işlem saatlerinin oldukça geç olmasına ve sığlık hususunu dikkate alarak da değerlendirmek gerekiyor. Evet, 10.200-10.400 bölgesi oldukça güçlü ve sağlam bir destek hattımız olduğunu düşünüyorum. Bu seviyenin daha aşağısına gelinmesini ise açıkçası şahsım olarak beklemiyorum. Evet, burada da 10.200 seviyesindeki tabloyu görmekteyiz. Sevgili arkadaşlar, son günlerde yabancılarda bir alım ilgisi var. Yani %44'ler seviyesine eriştikten sonra %36'lara doğru, 35'li seviyelere doğru hatta yaşanan bir geri çekilme. Sonrasında da özellikle geçtiğimiz haftanın stresli ve sıkıntılı, sıkıcı sürecinde sürekli olarak alım yaptıklarına tanık olduk. Yabancı eğer açıkçası Türkiye piyasalarında çok önemli bir satışa, kaçışa niyetlenmiş olsa idi, tedbirini çok daha evvelden çok daha ciddi şekilde alabilirdi diye düşünüyorum. Veyahut da şu bölgelerdeki geri çekilmeler bugünlerde yaşanan olumsuzlukların bir hazırlığıydı, tedbiriydi. Artık düşük seviyelerden alım yapma zamanı gelmiştir gibi düşünebiliriz. Ve zira geçtiğimiz tarihlerde 19 Mart tarihine bir gelelim. Evet, şu bölgede gördüğünüz gibi şu noktalarda, yani 19 Mart tarihine doğru olan evrelerde oluşan geri çekilmelerde yabancının alımlar yaptığını, sonrasından satışa geçtiğini görüyoruz. Yani geri çekilmeler sonrasında bir şekilde fiyatı yukarı taşımak noktasında bir gayret göstermişler. Evet sevgili arkadaşlar, son grafik olarak ise size şu durumu ifade etmek istiyorum. 10.400 seviyesindeki desteğimiz de buradaki çizimimizde görülüyor. Bu sebeple 10.200 ve 10.400 seviyelerinin oldukça güçlü bir destek olduğunu ifade etmiştim. Ve bankacılık endeksi tabii ki bu konuda en büyük ciddiyeti gösterecektir, en büyük etkiyi gösterecektir. Bankacılık endeksi 14.153 seviyesiyle bir kapanış gösterdi ve haftayı %5 civarında bir negatiflikle tamamladı. Bir nevi sanki bu olayların haberini almışçasına önemli bir gevşeme 2 haftadır devam ediyor. Bir önceki haftada %4 civarında bir değer kaybı vardı. 13.500'ler seviyesine doğru yaklaşan bankacılık endeksinde artık yukarı yönlü bir tepkinin olma olasılığını hesaplara katmak da yarar olabilir diye düşünüyorum. Kıymetli arkadaşlar, yarın biraz daha fazla sizlerle birlikte olup anlık bir şekilde 10-15 dakika aralıklarla piyasada ne oluyor, ne bitiyor, alımlar, satımlar veyahut da piyasada bir dönüş sinyali var mı yok mu hususunu gerek <clears throat> Instagram gerekse Twitter adreslerimden, sosyal medya adreslerimden sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Beğeni ve takiplerinizi lütfen unutmayınız. Bildirimlerinizi açmayı da unutmazsanız ben analiz koyduğum anda derhal sizlerin haberi olabilecektir. Efendim selam ve saygılarımla, dediğim gibi bir kere daha ifade ediyorum. Panik yok. Lütfen geçmiş dönemlerdeki panik günlerinin arkasından tekrardan birkaç gün sonra ortamların düzeldiğini hatırlayınız. Gerekirse de ekranlara bakmayınız. Hoşça kalınız, saygılar.